Merhaba yatırımcı arkadaşlar. Bugün rtalb hisse senedini inceleyeceğiz. Son zamanlarda güzel yükseliş yakaladı. Gördüğünüz gibi aşağıda güçlü direnç noktasının biraz üstünde dönüş yaptı. Buradan giren arkadaşlar güzel bir kârda. Şu bölgemiz bizim güçlü destek noktamız. Şöyle baktığımız zaman daha önce de buradan dönüş yaptığını görüyoruz. Yine burası çalışmış durumda. 1 Eylül 2020'den beri bir düşüş trendi içine giren rtalb hisse senedi şöyle çizdiğimiz zaman 22.80 seviyelerinden ilk düşüş trendini kırmış bulunmakta. Günlük 50 ortalamayı da aynı bölgeye gelip oradan kırdı. İlk yükseliş trendi sinyalini verdi zaten. Ondan sonra da arka arkaya tavanlar yaptı. Yüzlük ve 200'lük ortalama yüzlüğü geçti. Lakin 200'lük ortalamada takıldı. 200'lük ortalamada şu an durdu. Bundan sonra ne olabilir? İzleyip göreceğiz. Şu aşağıda baktığımız zaman şu an bir direnç noktasında, destek noktasında olduğunu görüyoruz. Buraya tutunursa yükselişine devam edecektir. Buranın aşağı sarkması durumunda tekrar eski destek noktasına gelebilir. Hacimsel olarak bugün çok yüksek bir satış var. Artışlara baktığımızda kesiciler tahminimce devreye girdiğinden hacim çok yüksek değil. Hacimsiz yükselişler hacimsiz düşüşlere neden olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Şöyle baktığımız zaman zaten bize yükseliş sinyalini vermiş. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. RSI'ye baktığımız zaman şöyle fiyat düşüyor ama RSI indikatörümüz topluyor. Aşağıya baktığımız zaman MACD indikatörümüzün de topladığını görüyoruz. Dip noktasına geldiğinde zaten tamamen alım için sinyal vermiş. Artık alınabilir. Yani buradan alındığı takdirde bir %10'da stop olunabilir. Biraz aşağı sarkması belki %20'de stop olunabilir. Biraz yüksek bir meblağ. Lakin girildiğinde şu an bu seviyeden giren arkadaşlar %100 bir kazanç sağladılar. Tabii kanalda söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Buna istinaden ben size uyumsuzluk var alın diyemem. Ama bunları takip etmek size güzel kazançlar sağlayabilir. Maliyet düşürmek için de uygun bir yerde. Tabii biraz ben video çekemedim.
Geçti üzerinden. Sağlık olsun. Şimdi bundan sonra izleyeceğiz. Dediğimiz gibi 200'lük ortalamaya yaklaşması güzel. Birçok şeyde şu an al diyor. Yalnız RSI'nin tekrar şiştiğini görüyoruz. Bu RSI'nin biraz düzeltmesi gerekiyor. Şu an 76'larda. Belki birkaç gün daha düşüş yaptıktan sonra veya yatay hareketlerden sonra tekrar yükselişine devam edebilir. İnşallah bu 63'lerde 62'lerde maliyeti olan arkadaşlar da bu diplerde maliyet düşürüp şu an kâra geçmiştir. Düşürmediyse de şu an baktığımız zaman tam tepe noktadan alan arkadaşların da %48'lik gibi bir zararı var. Ama %72'leri görmüşler. Çok yüksek bir oran. İnşallah toplar diyoruz. Desteklerimiz, dirençlerimiz böyle. Eğer burası bir düzeltme verecekse, bu yükselişin düzeltmesi, şöyle hemen Fibonacci'den bakalım. Fibonacci nereye düşer? 0.5 ve 618 seviyelerine genellikle düşer. Fibo'yu buradan bulalım. Şöyle dipten yukarı çektiğimizde 27.54 veya 25 seviyesinden dönmesini bekleyebiliriz. Alım için ben buradan alım yapmam. Lakin bu seviyelere gelirse burada şansımı deneyebilirim. Özellikle 24.5-25 bandı çok güzel. Çünkü tam destek noktası şurada. Burası destek olarak çalışmış, burası direnç olarak çalışmış. Tekrar burada çalışma ihtimali var. Buralara düşmesi durumunda buradan alırım. Portföyümün tamamıyla değil, elimdeki paranın tamamıyla değil. Buradan da bir tekrar maliyet düşürürüm. Bu şekilde denerim. Aşağı düşmesi durumunda da stop olurum. Yükselmesi durumunda ise önümüzde güçlü direnç diyebileceğimiz seviye 53'lü seviyeler. Buralara gelindiğinde biraz izlenmesi 50-53 arası. Zaten ATH'ı en yüksek seviyesi de 63-64'lerde de tekrar izlenmesi, hatta kar realizasyonu yapılmasında fayda var. RTALB'ın bilançolarını göremedim ben son çıkan bilançolarını. O yüzden bilançolar hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Ama teknik açıdan şu an bir yükseliş trendine giriyor ama yükseliş trendine giriyor diye buradan alınır mı derseniz düzeltmesini beklerim. Çünkü arka arkaya tavanlar yapmış. Belki düzeltmeden sonra girilebilir diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar.